Ya kitapları teşvik ettiler. Aa, kitap okumak yararlıdır diye değil, o korkunç bir cümle. Allah'tan bunu bana kuran hiçbir yetişkin olmadı ama ortalıkta kitap vardı. Öncekiler tabii resimli kitaplar, resimlere bakıyorum. Tek çocuğum zaten, canım çok sıkılıyor, hayaller kuruyorum. Orada okuyamadığım zaman bile hani resimlerden ben kendime göre hikayeler uyduruyorum. İlk resimliden tamamen yazı olan bir kitaba geçtiğim anı hatırlıyorum. Bir masal kitabıydı, Altın Kitaplar, işte o zamanlar böyle masal kitabı falan yapar. Ve ben hani sayfaya baktım. Pek de ilk an hoşuma gitmedi yani, hani resimlerden sonra buz gibi bir şey yani, saman kağıt, bıdı bıdı böyle bir harfler şeyler, hani çok sıkışık. Ama bir paragrafı okuduktan sonra şöyle bir durduğumu, gözümü kapadığımı ve gözümün önünde çok güzel bir resim canlandığını hatırlıyorum. Ve büyük bir özgürlük olduğunu fark ettim. İstediğim yere gidiyorum. Bedenen orada durduğum için hani bu firarı anlamıyorlar da. Ve kitap okumak benim için özgürlüktü. Ondan sonra zaten hiç bırakmadım.